İnsanın iki omuzunda iki melek, iki kamera tabiri caizse yaptığımız bütün iyilikleri kaydediyor. Eğer mahşer yerinde bütün iyiliklerin yanında bütün kötülüklerin silinmesini istiyorsak ne yapacağız? Burada günahlarımıza hemen pişman olup sevaba çevirmeye çalışıp bir iyilik yapacağız. Tabii ki tövbe ettiğimiz zaman Yüce Allah'ın rahmeti sonsuz, af ve mağfiret edeceğini müjdeliyor. Bu tövbe konusunda ise bir mürşidin elinden tutmak, intisap etmek, manevi şarj çok faydalı. Nasıl ki cep telefonu demir yığını şarj oluyor, sesimizi iletiyor. Ankara'dan İstanbul'a konuşuyoruz. Dünyanın neresinde olursa olsun müritle mürşit arasında da kalben bağ vardır. İster siz bunun adına telepati deyin, ister tasavvufta rabıta deyin. Her şeyin bir ilmi var. Mahşer yerinde kameraların görüntülerinin silinmesini, günahlarımızın ortaya çıkmasını istemiyorsak tövbeye devam edelim. Tövbeyi unutmayalım. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam günde 100 kere tövbe istiğfar ettiğini, layıkıyla Rabbime peygamberlik kulluk görevimi eksik yaptığımı düşündüğüm için tövbe ediyorum buyuruyor. Dolayısıyla biz kimiz ki? Biz de daha çok tövbeye muhtacız. Tövbe edelim inşallah.